Arkadaşlar bu videomuzda size temettülere nasıl bakmanız gerektiğinden kısaca bahsetmeye çalışacağım. Şimdi bizde genelde şöyle bir bakış açısı var. Temettü, dağıtılan temettülere bakıyoruz. Ve diyoruz ki ya ne olacak işte şu kadarcık şey dağıtmış, temettü dağıtmış, sıfır nokta yirmi beş dağıtmış, işte sıfır nokta seksen iki dolar dağıtmış Apple için bakarsak. Veya işte Vestel'in dağıttığı teme-, temettülere bakalım. Ee, şuradan bakıyorduk. İş Bankası'ndan bakmıştım tabii. Böyle sermaye artırımı yapmamış, ondan bahsediyor. Hani temettü başına şu kadar para dağıtmış. Bunu beklemeye de değer mi? sıfır nokta on altı dolar lira dağıtmış. sıfır iki, sıfır altı dağıtmış. Yani bunu beklemeye, dikkate alınmaya değmez diye temettülere hiç bakmamız gerektiği gibi şeyler söyleyenler var. Bu tamamen yanlış arkadaşlar. Bir hisse senedinin temettüsünü düşünürken uzun vadeli düşüneceğiz. Yani beş sene sonra dikkate alınmaya değer bir para verecek, on sene sonra da ciddiye alınmaya değer bir para verecek şeklinde bakarsak doğru bir bakış açısı kazanmış oluruz. Yani bizim ilk şeyimiz, hedefimiz beş yıl sonraki temettü olmalı. Çünkü bizim yatırdığımız hisse senedi bölünecektir. Fiyatı artacaktır. Mesela şurada sıfır nokta on altı verirken şurada sıfır nokta altmış sekiz vermiş. Yani dört katı kadar bir şey vermiş. Fazla temettü vermiş. Ama biz alırken mesela iki bin yedideki fiyatına bakalım şunun. Alırken çok daha ucuza e, mal etmiş olacağız. Vestel beyaz eşyayı almış olsaydık mesela iki bin yedi yılındaki parayla bu, bu temettüler burada ciddiye alınmış oran, oransal olarak bakarsak ciddiye alınmaya değer bir temettü haline e, gelmiş olacaktı on sene sonra. E, iki bin yedide yatırdığımız kı-, paraya kıyasla. Yani, e, rakamlarla şimdi anlatmaya çalışırsak mesela on yıl önce bir Apple aldığımızı farz edelim. iki bin on iki, on dört, burada bütün temettü de var. iki bin on iki yılında Apple aldık. Hisse başına iki dolar dağıtıyormuş. iki altmış beş dolar, iki altmış beş dolar, üç dolar gibi şeyler dağıtıyormuş. Şimdi iki bin on iki yılında Apple'ın fiyatı neydi? Bir ona bakalım. Şuradan bakıyoruz. iki bin on iki yılı. on dokuz dolar, yirmi dolar diyelim. Yani yirmi dolara yatırdığımız zaman şurada, hadi iki bin on ikide hiç al-, almadığımızı farz edelim. iki bin on üçte iki dolar, üç dolar, iki dolar, üç dolar veriyor. iki bin on üçte almaya başladığımızı farz edelim. Ne yapmış? iki bin on üçte şunların toplamı kadar. üç, altı, dokuz, on bir dolar gibi bir para vermiş. Sonra yine vermiş. Ancak görüyor musunuz? Şurada yediye bölünmüş. Yani şurada, e, bir hissemiz varsa burada yedi hissemiz oldu. yedi çarpı sıfır nokta kırk yedi kadar bir para al-, alacağız. E, sonrasında yine yedi çarpı sıfır elli kadar alacağız. yedi çarpı sıfır yedi, yedi çarpı sıfır elli yedi kadar alacağız. Daha sonra burada sıfır, yılda dört kere dağıttığı için dörde bölünmüş. Yani yirmi sekize bölünmüş. Şurada sıfır iki çarpı yirmi sekiz kadar alacağız biz. Tamam, yani on dört dolar gibi bir para alacağız bir hisse senedinde. Şurada yatırdığımız paraya göre. E, orada biz yirmi dolar yatırmıştık. Gördüğünüz gibi yirmi dolara on dört dolar gibi yüzde elli gibi bir oran var. Yani burada bizim amacımız ilerideki dağıtacak paraları e, şimdiden ortak olabilmek. Dolayısıyla e, bu dönemki bu şeyki e, karından ziyade bu hisse senedi temettü dağıtmaya de- devam edecek mi? E, gelirleri artacak mı? Ne kadarını dağıtıyor? Bunlara bakmamız lazım. Ve ileride getireceği temettüye bizim odaklanmamız lazım. Dediğim gibi beş sene sonra e, dikkate alınmaya değer, on sene sonra da ciddiye alınmaya değer bir para veri, verme ihtimali olan firmalara bizim bunu yatırmamız lazım. E, neden tasarruf yapmamız gerekli? Farklı bir video çekeceğim. E, bizim gelirlerimiz giderek düşüyor. Dünya olarak çalışanların gelirleri düşüyor. Emeklilik şartları zorlaşıyor. Paranın gerçek değeri düşüyor. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar kendimizin e, ilerideki gelirlerimizi e, garanti altına almak için bu tip şeylere girmemiz gerekiyor. Bu Eurobond olabilir, hisse senedi olabilir. Her şey olabilir. Bunların hepsini sırayla anlatacağım ben. E, dolayısıyla dediğim gibi beş sene sonra dikkate alınmaya değer, on sene sonra da ciddiye alınmaya değer paralar e, geleceğini varsayarak biz temettü işine girmeliyiz ve yatırımlara öyle bakmalıyız. Yani e, Türkiye'de de var güzel firmalar yani. BIST otuzdaki, BIST ellideki, BIST yüzdeki temettü veren firmaların ben devam edeceğini düşünüyorum şahsen. Yatırım danışmanlarına bunları sorun, e, öğrenin, onlara göre hareket edin. Yani iki bin yedi yılında ki hisse senedi fiyatına bakalım, sıfır nokta on altı. E, gördüğünüz gibi dört katı kadar şu anda şey veriyor. Temettü veriyor. iki bin yedi yılında kaç paraydı Vestel? Var mı? Açtım mı? Ee, şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi bir liranın altındaydı. Dolayısıyla bir liranın altındayken aldığımız bir liraya bu geliri elde etmiş oluruz biz aslında. iki bin yedi yılında bir lira vermiş olsaydık iki bin yirmi yılında alacağımız temettüye bakacaktık. Bu yirmi sene gerçi de on üç sene. E, neredeydi temettüler? Heh, burada. Şu dağıttığı hiç temettüleri saymazsak bir lira, bir liraya sıfır nokta altı lira, lira alacak gibi bir şey var. Burada bölünme yaşamamış Vestel Beyaz Eşya hiç herhalde. Ee, dediğim gibi yani öyle şeylik bakmamamız lazım. Günlük, aylık ya da bir yıllık, birkaç yıllık dağıtacak temettü değil. Bir beş sene sonra, on sene sonra gelecek temettüleri düşünerek bu işlere girmemiz lazım. Bu arada e, web sitelerinden de bakabiliyorsunuz. Kar dağıtım politikalarını şirketler açıklıyor. Vestel Beyaz Eşya demiş ki dağıtılabilir karın en az yirmi, yüzde yirmi beşini dağıtacağız demiş. E, yani Arçelik de iyi bir firma. Bunu sadece bir örnek olarak neye nasıl bakmanız gerektiğini anlatmak için veriyorum. E, bunlar ihracat yapan firmalar. E, başka firmalar da var. Yani demir çelik firmaları var, ara, araba firmaları var, Tofaş var, şey var. Bir şeyim yok yani siyasi ve ideolojik olarak bakmıyorum ben olaya. E, ihracat yapan firmalar bunlar. E, temettü de dağıtıyorlar. Ciddi firmalar, güzel şeyleri var. E, bunun gibi firmaları bulup yatırım yapıp on sene yirmi sene sonraki gelirlerimizi garanti altına alabiliriz. Böylece e, kendimize ek gelir yaparız. Yaşlandığımızda e, emekli maaşımız olmayacağı veya çok az olacağı için bunları şey yapabiliriz. Onu ayrıca anlatacağım. Yani buradaki şu videoda benim söylemek istediğim e, uzun vadede yani daha sonrasında alacağımız paraları düşünerek şimdi yatırım yapacağız. Ve bunu az da olsa yapmamız lazım. Yani elli lira bile kenara koyabiliyorsak, yirmi lira bile koyuyorsak bunları bu tip firmalara yatırırsak ileride kendimize gelir yapmış olabiliriz. Yani bugün asgari ücretle çalışan bir insan bile ayda otuz kırk lira tasarruf edebilir ve bir tane hisse senedi alabilir. Yani bir ay Vestel, bir ay, ay ne bileyim İskenderun Demir Çelik, bir ay Arçelik, bir ay Tofaş, bunları alabilirler. Böylece hiç bakmayıp bile on sene sonra da e, garanti geliri e, kendilerine sağlamış olurlar. Böyle düşünmemiz gerekiyor. Bunu ayrıca anlatacağım. Onu, konuyu şey yapmayalım, dağıtmayalım. E, buradaki amacım dediğim gibi e, kısa vadeli düşünmeyip bir sene iki sene düşünmeyip beş sene sonra işte dikkate alınmaya değer bir para. Belki yatırdığımızın yüzde on beşi yirmisi on sene sonra da daha fazlası ne bizim şey ilk yatırdığımıza göre bak, bakarsak e, kar etmiş sayılacağız. Temettü işlerine bizim böyle bakmamız gerekiyor. Dinlediğiniz için